Şöyle bir düşünelim. 1970'lerden kalma, yani neredeyse yarım asırlık felsefi bir aletin 21. yüzyılın en çetrefilli sorunlarından birini, yani adil bir yapay zekayı nasıl yaratırız sorununu çözebileceğini söylesem, kulağa ilginç geliyor değil mi? İşte bugün tam olarak buna dalıyoruz. Cehalet perdesinin yapay zeka için nasıl bir adalet modeli sunabileceğine hep birlikte bakacağız. Peki, hadi en temel soruyla başlayalım. Adil bir yapay zeka. Mümkün mü böyle bir şey? İşte önümüzdeki birkaç dakikada tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Soru aslında çok basit gibi görünüyor ama cevabı o kadar da kolay değil. Makinalar, yani kodlar ve algoritmalar gerçekten ama gerçekten adil kararlar verebilir mi? İşte bu, teknoloji ve adalet arasındaki o ince çizgide duran günümüzün en kafa karıştırıcı ikilemlerinden biri. Şimdi asıl mesele şu. Yapay zekanın kendisi, hani kod olarak baktığımızda doğası gereği ön yargılı falan değil. Bütün problem bizim dünyamızdan öğreniyor olması. Yani bizim bütün tarihimizden, kültürümüzden ve evet maalesef bütün insani ön yargılarımızdan besleniyor. Kısacası yapay zeka bize sadece ayna tutuyor, o kadar. Peki bu ayna sorununu, yani kendi kusurlu yansımamızla nasıl başa çıkacağız? İşte tam bu noktada hiç beklemediğiniz bir yerden, felsefeden bir yardım eli uzanıyor. Sahneye filozof John Rawls ve onun Cehalet Perdesi adını verdiği dahiyane düşünce deneyi çıkıyor. Peki nedir bu cehalet perdesi? Şöyle hayal edin. Bir toplumun temel adalet kurallarını sıfırdan tasarlıyorsunuz. Ama işin içinde küçük bir numara var. Bu tasarımı yaparken o toplumda kim olacağınıza dair hiçbir fikriniz yok. Yani zengin mi, fakir mi, kadın mı, erkek mi, hangi ırktan, hangi yeteneklere sahip hiçbirini bilmiyorsunuz. İşte bu benzetme var ya, konuyu tek cümlede özetliyor aslında. Hangi oyuncu olacağını bilmeden oyunun kurallarını tasarlamak. Düşünsenize bir anlığına, bu soyut kavramı bir anda o kadar anlaşılır kılıyor ki. Çünkü kim şans eseri en zayıf oyuncu olabileceğini bile bile kendine haksızlık edecek bir kural koyar ki? Kimse koymaz değil mi? Deneyin işleyişi de aslında çok basit. Topu topu 3 adım. 1. O meşhur perdenin arkasına geçiyorsunuz. 2. Kimliğinizi yani kim olduğunuzu tamamen unutuyorsunuz. Ve 3. İşte bu, tamamen tarafsız konumdan herkes için adil bir toplum tasarlamaya başlıyorsunuz. Buradaki bütün amaç ne biliyor musunuz? En kötü senaryoda bile, yani en şanssız kişi siz olsanız bile kendinizi güvende hissedeceğiniz kurallar koymak.
Tamam, felsefeyi anladık. Şimdi bu aracı alıp doğrudan günümüzün en sıcak konusuna, yani teknolojiye uygulayalım. Soru şu, yapay zekaya etik kuralları nasıl kodlayacağız?
Bakın, bu tablo iki yaklaşım arasındaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Şimdi sol tarafa bir bakalım. Bu bildiğimiz yöntem. Mevcut insan verileriyle eğitilmiş bir yapay zeka. E ne oluyor o zaman? Bütün tarihsel ön yargılarımızı olduğu gibi miras oluyor ve eşitsizlikleri geleceğe taşıyıp duruyor. Şimdi de sağa bakalım. Burada cehalet perdesi ilkeleriyle yola çıkan bir sistem var. Bu sistem sanki bomboş bir sayfadan, tamamen tarafsız bir başlangıç noktasından başlıyor. Onun amacı mevcut düzeni kopyalamak falan değil, en savunmasız olanı korumak. Hedefi evrensel adalet. Tabii ki felsefeyi koda dökmek kolay iş değil, bunu kabul edelim ama teoride ulaşmak istediğimiz yer burası.
Peki böyle bir yapay zeka, yani perdenin arkasından programlanmış bir sistem ne gibi ilkelere sahip olurdu? Gelin birkaç pratik örneğe bakalım. Mesela bir kredi başvurusunu değerlendirirken tek amacı bütün kullanıcılar için adaleti maksimize etmek olurdu. Ya da sağlık hizmetlerini dağıtırken kaynakları önce en dezavantajlı gruba yönlendirirdi. Eğitimde herkese eşit fırsat sunacak, yani herkesin aynı başlangıç çizgisinde olmasını sağlayacak bir sistem kurardı. Ve en can alıcı nokta, bütün bu kararları karşısındaki kişinin kim olduğunu bilmeden, yani ismini, ırkını, cinsiyetini görmeden tamamen kör bir şekilde tarafsızca verirdi.
Şimdi isterseniz vitesi biraz daha artıralım ve konuyu geleceğe, çok daha ileri bir noktaya taşıyalım. Yapay genel zeka ya da kısaca AGI ve onun toplumdaki muhtemel rolü.
AGI neydi? Hızlıca bir hatırlayalım. Bu şimdilik varsayımsal bir yapay zeka. Yani henüz yok. Ama olduğunda insan gibi bilişsel yeteneklere sahip olacak. Yani öğrenecek, anlayacak ve bu bilgiyi bambaşka alanlarda uygulayabilecek. Tıpkı bizim gibi.
Şimdi bu ilkeye çok dikkat etmenizi istiyorum. Cehalet perdesinin arkasından düşünen bir AGI'nin ortaya koyabileceği bir numaralı ilke şu olabilirdi. Sistem, en dezavantajlı durumdaki bilincin refahına öncelik vermelidir. İster biyolojik olsun, ister yapay. Evet, doğru duydunuz. Bu, adalet kavramını sadece insanları değil, yapay bilinçleri de kapsayacak şekilde genişleten, gerçekten de akıl almaz, kışkırtıcı bir fikir.
Ve işin belki de en ilginç kısmı da şu, bir AGI bu cehalet perdesi deneyini bizden, yani insanlardan çok ama çok daha iyi uygulayabilir. Niye mi? Bir düşünün, onun bir egosu yok, kişisel çıkarları yok, güç, statü gibi bizim peşinde koştuğumuz insani hırslardan tamamen arınmış durumda. Adalet ilkelerini saf bir mantıkla uygulayabilir. Milyarlarca insanın hayatını etkileyecek bir kararın sonuçlarını bizim aklımızın alamayacağı bir ölçekte analiz edebilir ve belki de hepsinden önemlisi bizim beynimizi sürekli yanıltan o meşhur bilişsel önyargılara karşı tamamen bağışık. Hani şu kendi inançlarımızı doğrulayan şeyleri duymayı sevmemiz gibi kusurlara sahip değil.
Peki tüm bunları şöyle bir toparladığımızda aklımızda tek bir devasal soru kalıyor. Eğer tamamen tarafsız bir yapay zeka, o meşhur cehalet perdesinin arkasından sıfırdan adil bir toplum tasarlasa, siz, ben, biz o toplumda yaşamak ister miydik? İşte bu sanırım üzerine epey kafa yormamız gereken bir soru.